Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz porselen çay seti, 850 lira. 10 parça tencere tava seti, 2280 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 699 lira. Starfiret, elektrikli çok amaçlı tencere 2 yıl garantili, 950 lira. 12 parça tencere tava seti, 1699 lira. Vintaga, Magnolia her mevsim, çift taraflı yorgan kılıfı seti, 315 lira. 18 parça porselen kare yemek takımı, 1633 lira. Bayan, şık kurdele süslemeli sandalet, 240 lira. 12 parça 6 kişilik yaprak, desenli fincan takımı, 450 lira. Kare lokumluk kase tanesi, 145 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, orta kollu etek elbise, 213 lira. Bölmeli kapaklı plastik yiyecek tepsisi, 210 lira. Manuel, yiyecek işleme makinesi ve öğütücü, 334 lira. Acar, 6 kişilik 24 parça porselen yemek takımı, 2650 lira. Çay, kahve sunum tepsisi, 150 lira. Bölmeli yuvarlak saklama kabı, 105 lira. 4 adet akrilik oval balık sırtı çerez, meyve sunum tabağı toplamı, 149 lira. 200 x 230 santim boyutunda çift kişilik yatak örtü seti, 399 lira. Emsan, Bone Yeni Defne 60 parça, 12 kişilik yemek takımı, 6900 lira. Emsan, Prizma gri kek kalıbı, 312 lira. Madame Coco Nano Seramik, 7 parça tencere seti, 1999 lira. Bayan, altılı düz renkli rahat pantolon tanesi, 155 lira. Ahşap, çekmeceli banyo kırlı çamaşır dolabı, 900 lira. Erkekler için fermuar cepli, bahar ve sonbahar ceket, 216 lira. 6 parça, porselen kahve çay seti, 890 lira. Güzü, şık desenli plastik servis tepsileri, 227 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 299 lira. 12 parça çerez sütlaç sunum seti, 180 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Bayan, zarif spagetti askılı elbise, 228 lira. Kumtel, beyaz cam ankastre, set 2 yıl garantili, 6590 lira. 6 parça, granit cam kapaklı tencere seti, 900 lira. 4 adet, çelik yiyecek saklama kapları seti, 300 lira. Renkli, çift duvarlı cam, kahve kupa bardağı, 147 lira. Bayan, püsküllü ipli omuz çantası, 255 lira. 24 parça, 6 kişilik desenli, porselen yemek takımı, 1220 lira. Bayan, şık yanı büzgülü yüksek bel etek, 271 lira. 6 kişilik, papatya kahve, fincanı takımı, 550 lira. 100 santim boyutunda beyaz mermer, desenli yuvarlak katlanır masa, 950 lira. Çiçek, desenli askılı elbise 16, 18, 20 beden arasında bulunmaktadır, fiyatı 210 lira. Zarif, seramik baharat kavanozu seti, 378 lira. Kaşıklı, paslanmaz çelik baharat kavanoz seti, 138 lira. 3 katmanlı, bölünmüş şeker fındık saklama kutusu, 108 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 2 adet, kulplu seramik fırın tepsileri, 174 lira. 4 katlı, ayakkabı rafı, 199 lira. 5 parça, kapaklı cam kase seti, 91 lira. 6 adet, çay fincanı ve fincan tabağı seti, 673 lira. 18 parça, porselen beyaz kara yemek takımı, 936 lira. 3 parça, erkek çocuk rahat iç çamaşırı seti, 144 lira. 3 katlı, plastik pasta standı, 115 lira. 60 parça, porselen yemek takımı, 1103 lira. Çift, kişilik luminous kelebek, polyester yatak takımı, 643 lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 342 lira. Küçük, büyük kapasiteli kozmetik çantası, 135 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 2040 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2705 lira. Porland, porselen 24 parça yemek takımı, 2850 lira. 12 parça, A Porland kahve takımı, 581 lira. Karaca, karbon çelik dikdörtgen fırın, tepsisi 28 santim boyutunda, 260 lira. 22 santim boyutunda indüksiyon tabanlı derin çelik tencere, 615 lira. Kulplu, Paşabahçe borcam, dikdörtgen tepsi, 185 lira. Kili, paket ultra yumuşak, pamuklu banyo havluları, 398 lira.
Dörtlü, kristal sızdırma kontalı kahvaltılık, 225 lira. Yıldız, çiçeği 6 kişilik 21 parça, kahvaltı takımı, 899 lira. 1 adet, modern metalik, sessiz duvar saati, 525 lira. 1 adet, geometrik desenli yastık kılıfı, 97 lira. Mira 12 parça çay seti, 310 lira. 6 parça orta boy kase, 115 lira. 26 santim boyutunda granit krep tava, 214 lira. Toprak, oval fırın kabı kase, 79 lira. Bakarlı, banyo havlu seti, 140 lira. 1 adet, yumuşak yatak yastığı, 256 lira. Granit, çaydanlık takımı, 499 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 590 lira. Kaşıklı, seramik şekerlik, 277 lira. 1 adet, meyve kasesi, 239 lira. 2 adet, tek tavaları 28 x 86 santim boyutunda, 192 lira. Renkli kahve ve çay bardağı toplamı 228 lira. Yumuşak, banyo halı paspası, 171 lira. Soket, yedili kadın çorap, 82 lira. 26 santim boyutunda granit tartı kalıbı, 227 lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, 330 lira. Kadın, siyah yüksek bel toparlayıcı esnek tayt, 170 lira. Paşabahçe, altılı gold bardak, 220 lira. 3 bölmeli, sunumluk cam kafes, 249 lira. Karaca, bora silikat mini cam çaydanlık, 350 lira. Karaca toz, torbasız elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 2899 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.